size merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya çok seversen değisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya çok seversen değisinin yeni bölümünde Leyla Ateş'in evlilik teklifini kabul edecek mi? Sun Leyla'nın dolandırıcı olduğunu Ateşe söyleyecek mi? Füsun sahte belgenin hıncını Leyla'dan nasıl aldı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Leyla Ateş'in evlilik teklifini düşüneceğim Ateş diyecektir. Füsun Leyla'nın dolandırıcı olduğunu Ateş'e söyleyecek. Ancak Ateş inanmayacaktır. Füsun belgenin hıncını Leyla ve diğerlerini polise vererek alacaktır bu tarzda videoların devamına gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.